İşte kızlar geliyor. Yemekleri o zaman masaya doğru koyayım da onlarla birlikte yeriz. Hop, meyvem tamam. Sonra bir tane de sosisli yaptım. Ben zaten pek yemek yapmayı bilmiyorum.
Ay hadi Miray kapıyı çal.
Merhaba Enes, tık tık tık.
Aa, merhaba kızlar, hoş geldiniz.
Selam Enes, nasılsın?
İyiyim.
Selam Enes.
Turuncu hoş geldin, nasılsın?
Hoş buldum, teşekkür ederim. Sen nasılsın?
İyiyim ben de.
Ay yemek yapmış, biz de Enes pizza aldık ya. Çok güzel pizza yaptık, pardon.
Pizza mı yaptınız? Oo, ellerinize sağlık. Bence bunlarla.
Evet, hem de 2 tane yaptık.
Oo, bunlarla kesin doyarız.
Kesin kesin kola var mı?
Kola tabi var. Şöyle sizlere ikram edeyim. Şöyle istersen Miray sen elinde, turuncu istersen buraya koyuyorum. Ben de benimkini buraya koyacağım.
Oo, çok teşekkürler Enes.
Rica ederim, rica ederim. Hadi gelin kızlar o zaman. Yiyelim, ben bayağı acıktım ya. Şu pizzayı çok denemek istiyorum.
Can ben yemek istemiyorum pek. Karnım tok aslında.
Ya ben meyve yiyeceğim, meyve çok güzel olur ya da hot dog.
Tamam, siz benimkilerden yiyin, ben de sizin pizzaları deneyeyim. Turuncu sen de meyve ye o zaman, meyve. Bak meyveler güzel. Al istersen.
Tamam, meyve yiyeyim.
Al bak şu meyvelerden ye. Ben şu pizzadan biraz yiyeyim. Tadı da ne kadar güzel. Ama birazcık ekşimsi gibi ya.
Ya bilmiyorum ki, turuncu ile birlikte yaptık. Hay galiba salçayı fazla koyduk.
Ha tamam o zaman bir şey olmaz.
Birazcık fazla koymuşumdur, bir şey olmaz.
Tamam o zaman bir şey olmaz. Güzel olmuş ya. Birazcık da koladan içeyim şöyle. Şu koladan biraz. Ah, tamamdır, doydum. Ah, birazcık karnım ağrıdı ya. Çok fazla yedim herhalde.
Herhalde ondandır.
Beğendiniz mi?
Beğendim beğendim, ellerinize sağlık. Ah, karnıma bir ağrı girdi. Ah, uf, ay. Karnıma bir şeyler oldu. Ben bir en iyisi bir tuvalete gideyim. Ah, İyiyim galiba.
Ay Enes iyi misin?
Bir dakika, ben bir tuvalete gideyim. Ay, midem çok bulanıyor. Midem çok bulanıyor. Kendimi çok kötü hissediyorum. Kendimi niye bu kadar kötü hissediyorum? Ne yapacağım? Ay, midem çok bulanıyor.
Ay Enes, ay sen kustun.
Evet, neden böyle oldu? Hiç bilmiyorum. Çok kötüyüm şu an, kendimi çok kötü hissediyorum. Kötü müyüm gerçekten?
Ay, ay, ay Enes çok iğrençsin.
Kızlar yardım edin. Kendimi çok kötü hissediyorum.
Ay Enes, ay sen yeşil olmuşsun.
Ne? Yeşil mi? Aa, ne oldu bana? Ne yaptınız kızlar? Ne koydunuz yemeğin içine?
Olmuş sana.
Ay bilmiyorum, galiba tarihe geçmiş sucuk yemişsin.
Ya sizin yüzünüzden. Kendimi çok kötü hissediyorum diyorum size. Acilen beni doktora götürün. <laughs> Ay gözleri falan kararıyor.
Ay Enes gel gel doktora gidelim.
Ay kusuyor kusuyor. Ay çabuk doktora gidelim.
Beni doktora götürün çabuk. Kendimi çok kötü hissediyorum.
Ay Enes bizden biraz uzak durur musun?
Tamam tamam. Bir şey olmasın diye sizden biraz uzak durayım. Ama hepsi sizin yüzünüzden, sizin yüzünüzden. Allah sizi kahretmesin. Bir daha size yemek falan yemeyeceğim. Kendimi çok kötü hissediyorum. Ah, habire kusacakmışım gibi. Habire kusmak istiyorum. Çok kötü, çok iğrenç bu.
Acil doktor. Doktor çok yeşile döndü arkadaşımız. Lütfen yukarıya doğru çıkın lütfen.
Tamam.
Hadi gel Enes.
Geliyorum bir dakika. Ah, ay kendimi çok kötü hissediyorum ya. Ay turuncu uzak dur benden. Miray doktor. Ay, tamam sakin ol. Doktor. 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 Doktor midem bulanıyor.
Ay iğrenç.
Kızlar, doktor nerede? Ay başım dönmeye başladı.
Buradan Enes bizden uzak dur.
Doktor merhaba.
Olamaz. Enes ne oldu sana?
Doktor bilmiyorum ama habire kusasım geliyor. Doktor çöp kutusu, çöp kutusu.
Oha!
Ay iğrenç.
Çöp kutusu lazım. Miray uzak dur, sana da bulaşmasın. Doktor ne yapacağım?
Ah, hemen hemen buna bir bakmam gerek. İstersen sana bir tane şurup vereceğim. Onu iç bakalım şimdi.
Nerede doktor? Heh, burada. Miray sen de uzak dur. Turuncu gibi uzakta dur. İçiyorum. İçiyorum doktor.
Hadi iç Enes, lütfen iyileş.
İçiyorum. Ha? Doktor oldu mu?
Galiba bir şey yaramadı. Miray'da da birazdan hafif bir yeşillik var.
Evet, ne olacak ki?
Miray da birazcık ısırmıştı ama ona da geçer mi?
Evet, maalesef siz vitolog olmuşsunuz. Vitolog hastalığı. Yemekten bulaşıcı bir hastalık kapmışsınız ve vücudunuz yeşile dönmüş. Bulaşıcı bir şey.
Ay çok özür dilerim.
Eyvah. Of, ne yapacağız?
Ay Allah kahretmesin, niye böyle bir şey yaptık?
Kendimi çok kötü hissediyorum doktor. Nasıl olacak? Midem çok kötü. Ne yapmalıyım? Ne yapmalıyım?
Yapacak bir şey yok. Bundan sonra öleceksiniz.
Ölecek miyiz? Hayır.
Bu hastalığı yenmeniz için çok fazla para ihtiyacınız var. Var mı?
Yok. Deli doktora gidelim. Deli doktor yapar bunu.
Ay evet, deli doktora gidelim bence. Ay ben de kendimi çok iyi kötü hissediyorum. Ay ay.
Biz deli doktora gidiyoruz.
Evet, bir yaparsa o yapar büyük ihtimalle. Parayı bulabilseniz parayı da bulun.
Tamam doktor. Çok teşekkür ederim. Ay yine midem bulanıyor.
Ey, bayağı kötü.
Ay çöp kutusu olsa da ona kussaydım keşke. Ay çok ayıp oldu, her yere kustuk. Geliyorum kızlar, bekleyin beni. Kızlar neredesiniz? Beni niye beklemediniz?
Ortadaki ağaca gel. Deli doktorun mekanı burası.
Geldim, geldim, geldim. Kendimi çok kötü hissediyorum. Miray sen de baya kötü olmuşsun.
Ay evet, galiba çok kötü olduk. Bir tek turuncu kaldı bulaşıcı hastalığı almaya. Ay ay.
Doktor, doktor merhaba.
Ne oluyor, uzak durun benden, çabuk uzak durun, karantina karantina.
Ah, ne karantinası doktor? Yardım et bize. Çok kötüyüz. Miray'la bize bak, baya kötüyüz. Ben acayip kötüyüm, bak bana bak.
Ey, bayağı kötü olmuş Enes. Sana şu an bir şey yapamam, şu an bildiğim hiçbir şey yok. Benden uzak durun, bana bulaştırmayın.
Doktor yardımcı ol lütfen. Parayı bulmamıza yardımcı ol, en azından yardımcı olmuyorsan.
Ay evet doktor, ben de çok kötü hissediyorum kendimi. Ay.
Miray olamaz, sana da bulaşmış. Haline bak, çok kötü olmuşuz doktor, yardım et.
Uzak durun, uzak durun. Bilmiyorum, banka falan soyun.
Ay doktor ben kendimi... Doktor.
Ay çok iğrençsin Miray.
Ay.
Ay kızlar. <laughs> <laughs> Ey sana da bulaştıracağım turuncu.
Hayır, bulaştırma bulaştırma.
Hayır hayır, uzak dur benden, uzak dur.
Ne yapıyorsun, manyak mısın ya? Arkadaşına niye zarar veriyorsun?
Hep onun yüzünden, o dedi sucuklu pizza yapalım diye. <laughs> Ay, kendimi çok kötü hissediyorum.
Sucukları sen verdin Miray.
Ya keşke vermeseydim.
Ay ben de kendimi çok kötü hissettim. Doğru doğru. <laughs> Doktor yardım et lütfen. Kusacağım bak, kusmamı yutuyorum.
Gidin banka soyun, gidin. Başka bir şeyler yapın, para kazanın. Ondan sonra gelin buraya. Ben o sırada çözmeye çalışacağım bunu. Hadi gidin, defolun.
Doktor ya. Of, senin gibi doktoru ben var ya. <laughs> Kendimi çok kötü hissediyorum arkadaşlar. Habire kusasım geliyor. Arkadaşlar.
Enes çatıya gidelim, çatıya.
Arkadaşlar bir like atın. Bir belki iyileşir. Bir likelayın bakayım. Belki mutluluğum yerine gelir. Arkadaşlar bayağı kötüyüm ben.
Çatıya gidelim.
Cadıya gidelim turuncu, tamam hadi.
Ay cadıya gidelim tamam. Ay hadi gidelim.
Arkadaşlar abone de olun. Bir de yorumlarda da yazın bunu nasıl geçeyim? Vitolog mu vitilog mu? Bir hastalık dedi doktor ama <laughs> kendimi bayağı kötü hissediyorum.
Ay bir dakika, cadı bu tarafta değil, pembe evin arkasında.
Cadı o tarafta, burada değil mi? Pembe ev. Tamam şurada şurada. Miray senin evin arkasındaymış. Nereden nasıl bilmiyorsun?
Ay kendimi çok kötü hissediyorum. Yemyeşil oldum. Bu ten rengimle Enes aşkım sen beni beğenir misin?
Hayır beğenmem tabii ki de. İğrençsin. Ben de iğrencim bu arada. Ama yeşili seviyorum aslında. Böyle kalsam fena da olmaz.
Saçmalama Enes, nasıl konuşuyorsun? Yeşil renk kalınır mı ya?
Evet Enes saçmalama, erkeksin.
Zombi gibi olursun.
Of ne bileyim, tamam tamam. <laughs> Cadı cadı cadı.
Ne oluyor burada? Ne için geldiniz?
Cadı çok kötüyüz. İkimiz de yeşil kaldık. Acil bize para lazım.
Para yok. Ha, ben bu hastalığı biliyorum. Eğer isterseniz para için yapabilirim.
Ay ben kendim kusura bakmayın.
İğrençti bu arada.
<laughs> Cadı ikimiz de bayağı kötüyüz. Lütfen bize yardım et ne olursun. Bir şeyler yap. <laughs>
Ay baya kötüsünüz siz. O zaman arkada portal var. Portala girin, parkuru yapın. Hadi orada sizi iyileştirecek bir şeyler olmalı.
Çok sağ ol cadı. Hadi gidelim turuncu Miray.
Ay hadi gidelim, ben kendimi çok kötü hissediyorum.
Ben burada bekliyorum, bana da bulaşır yoksa.
Ya ha turuncu of ya. Turuncu gidiyor musun? Bir dakika. Pardon turuncu.
Ay Enes çabuk koş, hızlı, öleceksin yoksa.
Tamam hadi gidiyorum. Kendimi çok kötü hissediyorum arkadaşlar. Hazırsanız atlıyorum. Like atmayı da unutmayın. 3, 2, 1. Ah! Miray.
Ay Enes selam, ne haber?
İyi başlayalım hadi. Hazırsan. Hop. Eyvah dikkat et Miray. Oo çok hızlısın. Bir dakika beni de bekle.
Miray, Miray.
Ay!
Miray spawn point'ini çekmeyi unutma. Ben de çekeyim. Tamam çektim. Devam edelim.
Ay kesinlikle spawn point'ini çek Enes. Buralara yoksa geçemeyiz biz.
Evet, baya baya uzunmuş buralar. Şurada bir tane spawn point çektim. Devam edelim. Of Miray, ben kendimi baya kötü hissediyorum. Acayip kötüyüm.
Eyvah eyvah. Ay tamam ben de kendimi biraz böyle kusmuğumu yutacakmışım gibi hissediyorum. Ay.
Miray bekle beni de. Miray kusacağım galiba. Bir dakika bekle kusayım.
Ay iğrenç, ben de kusacağım seni göreceğim. Ay.
<laughs> Pardon Miray, kusura bakma. Tamam hadi yapalım, spawn point'imi yine çektim. Devam edelim. Acaba nereden buradan? Of ya, kendimi bayağı kötü hissediyorum. Yine kusacak gibiyim. Of olamaz olamaz. Miray. Miray seni kaybettim. Olamaz. Kendimi yine çok... Kendimi bayağı kötü hissediyorum bile. Miray neredesin? Kayboldum. Bu labirent tek başıma yapacağım galiba.
Hadi Enes hadi yaparsın, ben ilerleteyim.
Tamam, yapmaya çalışıyorum. Of ya, bayağı kötüyüm ya. Acayip kötüyüm. Kendimi çok kötü hissediyorum. Buradan nereden acaba? Buradan mı? Bakayım. Buradan mı? Yo, buradan değil. Şuradan mı? Ha, buradan gibi. Yes, buldum galiba. Miray buldum galiba. Geliyorum, dayan. Bir dakika, dayanmana gerek yok zaten. Kendimi bayağı kötü hissediyorum. Sen de çok kötüsün şu an galiba. <laughs> İğrenç ya, iğrenç ya. Keşke hastalanmasaydım hiç. Çıktım. Çıktım Miray. Çıktım. Ön midem çok kötü. Sen de mi?
Benim de çok
Miray çok kötüyüm ya. Acayip kötüyüm, devam edelim. Bu kadar fazla kusmadan artık ya yoruldum bile. Geçil Miray, geçil, yürü. Of, şuradan şöyle atla.
Ay düşüyordum az kalsın, gördün mü?
Gördüm. Hop bir dakika. Hop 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 hop. Of. Son anda bir dakika Miray, geliyorum. Hoppala. Dikkatli bir şekilde. Çok yoruldum. Miray mola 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 mola. Vallahi yapamayacağım. Çok yoruldum. Acayip yoruldum. Ha, dudağım kurudu. Su mu yok mu? Çok kustum.
Be <laughs> çok kötü.
<laughs> Evet çok kötü, kusma dur. Ay, pardon pardon.
Ay ay yanıyorum yanıyorum. Ay.
Ay pardon, çok özür dilerim Miray. Midem bayağı kötü benim.
Ay bayağı iğrenç kustun bu sefer.
Evet. Ya Miray tam vurma ya. İlerle. Of. Hop hop. Hayır Miray. Miray. Neden öyle bir şey yaptın?
Ay senin bardak düşmeyecek. Ay ben yandım.
<laughs> Hayır! Miray!
Ha ha ay.
Of ya Miray. Düşürme bizi. Bayağı kötüyüz bak. Midemiz çok kötü. Geçil şurada, geçil. Ah, Allah seni kahretmesin.
Ay Allah seni kahretmesin. Ne yapıyorsun?
Ay yanlış yere mi atladım? Miray yardım et. Yardım et.
Ay yandım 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 yandım.
<laughs> İğrenç. Çok kötü.
Enes hadi gel aşkı toşkum.
Ya Miray! Hayır! Of ya. Tamam orada mı çıkacağız? Bekle geliyorum. Bekle. Tamam çıktım. Hayır ya Miray. Hayır hayır hayır, ölmek istemiyorum. <laughs> Şımarık ya bu kız tam bir. <laughs> Tamam. Şurada spawn point'imi çekeyim.
<laughs> Ay çok güzel ama çok kusturucu böyle. Midem çok bulanıyor yine.
Benim de öyle. Çok kötüyüm. Hadi şuraya yapalım şu cadının. İnşallah iyileştireceği şeyler oradadır. Ey, iyi misin Miray? Yine bayağı kusmuşsun.
<laughs> Bayağı kustum yine.
Bakayım ne var? Ha? Hipsus üzümü. Bu ne ya?
Ay bilmiyorum ne yapacağız bunu?
Bilmiyorum Miray. Portal falan da yok. Geri mi döneceğiz yoksa?
Ay gerçekten doğru söylüyorsun, gizli bir yer yok mudur?
Bilmiyorum. Şunları tıkla, buraları tıkla. Vallahi burada yok gibi Miray. Şu alta bakayım. Yok. Yapacak bir şey yok Miray. Burada hiçbir şey yok.
Ay ne yapacağız ya, hiçbir şey yok.
Aa! Ah! Ha, turuncu. Geldik sonunda.
Enes Miray nerede?
Bilmiyorum, şimdi gelecek arkamdan.
Ay geldim. Bayağı mide bulandırıcı bu ya.
Evet, bayağı mide bulanıcı bu portal.
Ay Enes
Ay çok iğrençsiniz.
Ay, çok iğrençsin Miray. Neyse bulduk. Turuncu bak ne bulduk. Bir tane üzüme benzer bir şey bulduk.
O ne?
Bilmiyorum ki. Böyle bir şey çıktı. Bunu cadıya vereceğiz şimdi, gel.
Hadi çatıya götürelim.
Cadı cadı. Bir şeyler aldık. Böyle bir şey çıktı.
Evet, ben bunu hiçbir şey yapamam ana. Bunu şey yapması gerek çılgın doktorun.
Cadı sen istedin diye aldık. Çılgın doktor buna zaten çözüm bulmaya çalışıyor.
Tamam, çözümün içinde bu da var. Bu üzümü tabancaya uygulayacak ve size sıkacak.
Sıkacak. Öldürecek yani bize.
Hayır ya, cildinize uygulayacak bunu. Gidin götürün, o anlar.
Of tamam. Hadi gelin götürelim çılgın doktora. Umarım bizim deli doktor yapar bunu. Allah'ım artık düzelmek istiyorum. Midem çok kötü ve yeşile döndüm bayağı. Yemyeşil oldum zombi gibi.
İyileşeceksiniz merak etmeyin.
Tamam öyle diyorsan. Miray nereye gidiyorsun?
Ay neredeydi bunun yeri?
Ya Miray sen beyinsiz misin? Şurada bey. Of ya.
Ay pardon, beynim yok benim. Turuncu da beni takip ediyor. Aynı beyinsiz bu da ya.
Aynen iki tane beyinsiz.
Ya ben ne bileyim yolu sen biliyorsun, niye seni takip ettim?
Oh. Gelin gelin hadi. Ay, çok kötüyüm. Doktor. Doktor. Bir şeyler yap. Baksana bir şey getirdik, al şunu.
Uzak dur benden. Ver bakayım. Aha, yok artık. Bu üzüm. İşte bu. Yaşasın.
Doktor dur bir dakika, biz girmedik.
Bekleyin orada. Sakın yaklaşma.
Tamam. Bu ne be? Burada gizli bir yer var.
İşte başardık. Tamamdır. Yine sizi kurtaracağım. Çok iyi.
Kendimi çok iyi hissediyorum.
Ben de acayip kötü hissediyorum. Öyle, doktor kusura bakma. Bir kusacağım. Yakında çöp kutusu var mı?
Sıkıntı yok, dezenfekte ederim. Hazır mısın? Hazır mısın?
O ne? O ne? O ne doktor?
Hazır ol, hazır ol.
Ah, ah, doktor ne oldu?
İşte bu kadar. Ha ha ha. Evet, şimdi sıra sende Miray. Hazır mısın? Hazır mısın?
Hazır mısın Miray?
Ay hazırım.
Oha Miray!
Ah, oldu mu, oldu mu?
Oldu. İyileştik. Yaşasın doktor, çok iyisin ya. Gel öpeyim seni.
Öp, lan dur, öpme. Sakın öpme. Öp, benden uzak durun.
Ne yapıyorsun doktor? Fazla fazla kullanıyorsun. Anam doktor. Eyvah kızlar, doktor gitti.
Ay neyse kurtulduk, yaşasın ya. Yine bizim deli doktor başardı bir şeyler.
Evet ya. Turuncu vallahi sana da bulaştıramadık. İyi iyi, güzel oldu. Tamam hadi gene kızlar çıkalım buradan. Yaşasın. Artık vitolog vitelik bir şeyler değilim. Miray da değil, yaşasın. Neyse arkadaşlar, bu videonun burada sonuna geldik. Umarım video beğenmişsinizdir. Umarım eğlenmişsinizdir. Böyle videoların devamı için lütfen like atmayı, kanalımıza abone olmayı, bildirimleri açmayı unutmayın. Kızlar yanlarına daha fazla video gelsin diyorsanız bu videoya bir 3000 like atın. Algoritmayı arkadaşlar 3500 diyor turuncu. Algoritmayı arkadaşlar yapmanız gerekli. Algoritma sadece like ile çalışıyor. Like atmayı unutmayın. Sizleri çok seviyorum. Kendinize çok iyi bakın. Öpüyorum sizleri. Yanına çıkan videoyu lütfen tıklamayın. Bye bye.